Ay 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 ay, çok fena. Ay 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 ay.
You were the shadow to
Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye, sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin. Çok konuşma. Hoş geldin patron.
Hoş geldin baba. Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye, sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin. Çok konuşma. Hoş geldin patron.
Hoş geldin baba.
Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Hani ölene dek yanımda.
Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye, sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin. Çok konuşma. Hoş geldin patron.
Hoş geldin baba. Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye, sen kimsin ki?
Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye, sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin. Çok konuşma. Hoş geldin patron.
Hoş geldin baba.
Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin. Çok konuşma. Hoş geldin patron.
Hoş geldin baba. Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye sen kimsin ki?
Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin. Çok konuşma. Hoş geldin patron.
Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin. Çok konuşma. Hoş geldin patron.
Hoş geldin baba. Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin. Çok konuşma. Hoş geldin patron.
Hoş geldin baba. Beni kaçırarak çok... Beni kaçırarak...
Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Unut.
Shake that lovey taffy girl, bring it back and drop it, girl. I'm gonna sing pop it, girl. Don't stop, just drop it. You got a booty when you back up that.
Mother trucker, dude. That hurt like a butt cheek on a stick.
Senin ananı, bacını, karını, kızını.
Mother trucker, dude. That hurt like a butt cheek on a stick.
Senin ananı, bacını, karını.
Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay.
Yaşasın televizyonda ilk defa görüyorum.
Show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me.
Hani melekler görünmezdi?
Show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me.
Hani melekler görünmezdi?
S S L N Selena Selena İyilerin dostu Selena.
Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Unut beni.
Kız kız çık çık aha. Kız.
Kız cık cık aha. Kız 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 kız cık cık. Kız kız cık. Kız kız cık cık aha. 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 Kız kız cık cık.
Ananı. <laughs> Uçum sürünce ne oluyor yani?
Yapsam olacak.